Çorum'da meydana gelen yol verme kavgasında bıçak ve sopa darbesiyle yaralananlar oldu. Buharevler Mahallesi Gülkent Caddesi üzerinde yaşanan olayda plakası ve sürücüleri öğrenilemeyen V K, M K, E B, S B ve M B isimli kişilerin karıştığı yol verme kavgasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu yaralananlar oldu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.
Cadde yok ya, buranın ismi cadde.